Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı.
Herhangi bir genç yaşlılığından dolayı bir ihtiyara hürmet ederse, Yüce Allah da yaşlandığında ona hürmet edecek kimseler halkeder. Ömür. Çocukluğun masumiyeti, gençliğin neşesi, yaş aldıkça güzelleşen bir öykünün sesi. Ömür, acı tatlı nice yaşanmışlığın, emeğin, mücadelenin hatıra defteri. Bir yolculuktur ömür ve bu yolculuğu değerli kılan takvim yaprakları değil, yaşanmışlıklardır. Yaşanmışlıkları değerli kılansa büyüklerimizin tecrübelerini nesilden nesile aktardığı anlardır. Çünkü zaman derin çizgiler bıraksa da yüzlerde, onlar dünyaya bir çocuk gözüyle bakmayı başaranlardır. Elimizi ilk tutanlar, oyunlarımızın ilk arkadaşları, zor anlarımızın üzülme, ben yanındayım diyen sesidir onlar. Onlar kimi zaman özlemle yazılmış bir mektup sayfası, kimi zamansa ansızın çalan kapının mutluluğa aralanışıdır. İyiliğin ve güzelliğin öğüdü, dünün en güzel anısı, sevginin hep genç kalışıdır onlar. Yarını sabırla, umutla, fedakarlıkla güzelleştirmekten usanmayanlardır. Onlar ömürlerinin en verimli dönemlerini ülkemize hizmet etmeye adayan, bugünün güçlü Türkiye'sini dünün azimli öyküleriyle inşa eden kahramanlardır. 7'den 70'e sevginin ve vefanın kıymetini bilen, aile olmanın değerini yaşatanlardır. Ve bugün bizler, kıymetli büyüklerimizin bilgi ve tecrübelerinden aldığımız ilhamla inşa ediyoruz yarınlarımızı. Gelenekten geleceğe uzanan öğretileri sayesinde daha sağlam atıyoruz adımlarımızı. Onlara teşekkürümüzü ihtiyaç odaklı hizmetlerle sunmayı ilke ediniyor, hayata geçirdiğimiz düzenlemelerle kıymetli büyüklerimizin yaşamlarını kolaylaştırmak için çalışıyoruz. Yaşlılarımızın topluma katılımının ne denli önemli olduğunu biliyor, yaşamlarını zenginleştirecek faaliyetlerle buluşmalarına olanak sağlıyoruz. Daima büyüklerimizin rızasını almaya gayret ediyor, gülen yüzleri hiç solmasın diye hizmetlerimizi hayata geçiriyoruz.
Bu amaç doğrultusunda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde son 16 yılda daima yaşlılarımızın yanında olduk. Yaşlılarımız için alınan önlemlerin eşitliğe aykırı sayılmayacağı hükmünü anayasamıza ekledik. Yaşlılarımızın sağlık hizmetlerinden faydalanmalarını kolaylaştırdık ve bu hizmetlere erişimde yaşlılarımıza daima öncelik tanıdık. Yaşlı aylığının belirlenmesinde hane halkı gelirini baz alan uygulamayı kaldırdık, yaşlılarımıza ödenen aylık miktarını artırdık. Yaşlılarımız yaşamlarını sevdikleriyle birlikte sürdürebilsinler istedik, ihtiyaç duydukları bakımı kendi evlerinde almalarını sağladık. Aktif yaşlanmayı destekledik, aktif yaşam merkezlerimizle yaşlılarımızın sosyal hayata katılımını artırdık. Sanat aktiviteleri, spor faaliyetleri, okuma kulüpleri ve benzeri etkinliklerle verimli zaman geçirmelerine öncülük ettik. Yaşlılarımız toplumsal yaşamın uzağında kalmasını istedik. Toplu taşıma hizmetlerinden taşıma türüne göre ücretsiz veya indirimli yararlanmalarına imkan sağladık. Evde bakım hizmeti, sosyal yardım aylığı uygulamasından engelli yaşlılarımızı da faydalandırmaya başladık. Bakım hizmetlerine ihtiyacı olan yaşlılarımızın bu hizmetlerden kapsamlı, nitelikli ve sürdürülebilir bir şekilde yararlanmalarını temin ettik. Huzur evlerimizin sayısını, kalite ve kapasitesini artırarak daha fazla yaşlımızın huzur içinde bakım almasına olanak sağladık. Alın terini ülkemizin geleceğine adayan emeklilerimize ülkemiz için verdikleri emeğin karşılığı olarak bayram ikramiyeleriyle teşekkür ettik. Bizler onlardan öğrendik birbirimizi karşılıksız sevmeyi. Bir çocuğun yaşamını, bir gencin hayallerini güzelleştirmeyi, sevginin, saygının, çabanın ve emeğin hiç yaşlanmayacağını, birlik ve beraberlikle üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir zorluk olmadığını, yaşamın gönül soframızdan bölüştüklerimizle anlam kazandığını ve bugün varlıklarıyla bizlere güç katan kıymetli büyüklerimizin ömür yolculuğuna sevgi ve şefkatle ortak olmanın huzurunu paylaşıyoruz. Yaş aldıkça büyüyen ailemizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız kıymetli büyüklerimiz.
Türkiye Cumhuriyeti Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı.